Ey sosyete kızı, sus ve beni dinle. Bu garibin aşkını çalma ve çaldırma. Sen hiç ölümün gölgesinde özgürlük yaşadın mı? İpnesine, puştuna, kahpesine kurşun yağdırdın mı? Gündüz külahlı, gece silahlı dolaştın mı? Bir mahkumun kolundan tutup kadere rest çektin mi? Dedim ya sosyete kızı, ben bu alemde kral tanımam. Sen lise, fakülte okurken ben hayat okulundan mezun oldum. Sen sosyetede kahpece dans ederken ben ecelimle dans ediyordum. Dedim ya sosyete kızı, ben bu alemde kral tanımam. Ben üç şey bilirim. Müslüm Baba'dan dinleyip beden altında zulüm çekmeyi, Selahattin Özdemir'den dinleyip efkarlandıkça yıkılan harabelerde esrar içmeyi. Dedim ya sosyete kızı, ben bu alemde kral tanımam. Bana kimsin diye sorma. Ben hayat deryasında yüzenlerdenim. Yaşamak nedir diye sorma bana. Ben yaşamaya boş verenlerdenim. Arama beni lüks meyhanelerde. Ben dost şarabı içenlerdenim. Sevgili nedir diye sorma bana. Ben sevenler için mücadele edenlerdenim. Ha, dostluğu, arkadaşlığı soracak olursan işte ben onlar için ölüme gidenlerdenim. Dedim ya sosyete kızı, ben bu alemde kral tanımam.